Kur'an-ı Hakim İnna nahnu nezzelne zikre buyuruyor. Zikri biz indirdik, biz koruyacağız. Peki Mustafa Sabri Efendi de Heykel'e diyor ki zikrin içinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti de var. Olur mu diyor. Yani şimdi bunlar diyor ki sünnet de korunmuştur diye uydurulan dine inananlar çıkmışlar böyle söylüyorlar. Bizim üzerimize güya kendilerince delil bulmuşlar, buradan geliyorlar. Peki zikir kardeşlerim Kur'an-ı Hakim'de elli iki yerde geçiyor. yirmi ayrı manası var zikrin Kur'an'da. Onlardan bir tanesi de şeriat. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. O nur Allah'ın şeriatı. Yani onlar nuru söndürmeye çalışıyorlar. Kalemleriyle, fikirleriyle, eserleriyle, hareketleriyle yok etmeye çalışıyorlar. Peki o nur ne? Allah Resulü Aleyhisselam'ın şeriatı. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Hadi diyelim ki siz onu İslam olarak kabul etmiyorsunuz. Diyorsunuz ki buradaki zikir Kur'an'a hakimdir. Peki sümme inne aleyna beyaneh buyuruyor. Onun beyanı da bize ait. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy kendisine Cibril tarafından telkin edilince unutmamak için tekrar ediyor Cenab-ı Hak. Sümme inne aleyna beyane, hem onu biz sana unutturmayacağız hem de onun beyanı da açıklaması da bize ait. Yani Kur'an-ı Hakîm'in beyanı Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti ise وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. O inzali de talil ederken biz sen bunu beyan et diye sana indirdik. E müsaade et de kardeşim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bu Kur'an indi. Senin televizyona gelmedi, senin odana gelmedi, senin kulübene gelmedi. Allah bu Kur'an'ı mağaraya değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a o beyan etsin, o açıklasın diye indirdi. Ve buyuruyor ki beyanı da bize ait. Eğer Kur'an'ı koruyor, beyanını korumuyorsa o Kur'an'ı korumak olur mu? Nasıl olur? Yani siz Kur'an'ı koruyacaksınız ama beyanını muhafaza etmeyeceksiniz. Yani sünnet korunmayacaksa o zaman insanlar onu hevalarına, heveslerine, arzularına göre diledikleri gibi anlayacaklar, tevil edecekler, İslam'ı ortadan kaldıracaklar. Yani ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ. Allah bizzat Kur'an'ında sünnetin de vahiy olduğunu kaç ayette beyan ediyor. Şimdi buyuruyor ki وَاَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Bunları tarihselciler için söylemiyorum. Orası ayrı bir maraz. Buyuruyor ki وَاَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. لَعَلَّ لِكَيْ تُرْحَمُوا demek.
Peygambere Allah'ın rahmet ve merhametine muhatap olmak için itaat edin. Peki وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Başka bir ayette. Hep bütün bu ayetler bizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaate davet ediyor. Şimdi bu Kur'an Müslümanı olanlara diyorum ki, bu ayetler eğer bugüne de konuşuyorsa, bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yok, kime itaat edeceğiz biz? Kur'an-ı Hakim bize emrediyor. Ve ati'ur Rasule buyuruyor. Peygamber Aleyhisselam'a itaat edeceksiniz. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Allah'a iman etmiş olmaz diyor peygamberi ihtilaf ettiği bir konuda hakem yapmayanlar. Ben demiyorum. Peki Peygamber Aleyhisselam bugün aramızda değil. Ey Kur'an Müslümanı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bugün aramızda değil. Kur'an diyor ki tartıştığın, ihtilaf ettiğin konuda Hazreti Muhammed Aleyhisselam hakem olacak. Nasıl hakem olacak? Nerede? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Allah buyuruyorsa, Peygamber buyuruyorsa, ey Kur'an Müslümanı, senin konuşmaya, senin muhayyerliğe hakkın yok. Bak okuduğun Kur'an söylüyor bunları. Gel buraya. Öyle bir Kur'an Müslümanı yanıma geldi. Göndermişler. Diyor ki hocam bana Buhari'den, bana Müslim'den hadis okuma. Peki dedim, sana Buhari Müslim'den hadis okumuyorum. Şurada bir Kur'an oku, şu ayete bir mana ver. Beni imtihan etme dedi. Peki dedim, namaz kılıyor musun? Kılıyorum. Subhaneke okuyor musun? Okuyorum. Göster bana bakayım şu Kur'an'ın neresinde Subhaneke okunur diye yazıyor. Fatiha okuyor musun? Okuyorum. Peki فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ buyuruyor. Fatiha okuyun diye bir ayet yok. Neden okuyorsun? Göster bana bakayım Fatiha bunun neresinde yazıyor. Peki bu hadisleri biliyor musun? Nedir bunların senedi? Niçin bu hadisi alıyorsun da başka bir hadisi almıyorsun? Neden yani kıyamda Allah Resulü'nün sözünü okuyorsun da Allah'ın ayetini okumuyorsun? Namaz bu ya. Madem ki bu hadisler uydurma. Buhari uydurulan dinin kahramanı, baş hocası. O zaman neden Buhari'nin rivayeti olan Subhaneke'yi namazının içine koyuyorsun? İzah et bakalım bunları. Ne bilsin ki sen git dedim, sultanın gelsin, yaver gelsin, sultanın gelsin. Sultanın gelsin, Allah inşallah.